Günaydın. Dönüyoruz. Şimdi şurada bir mola verdim ve burayı <laughs> geldiğimden beri ilk kez böyle görünce giderken, çünkü çok yağmur yağdı. Aşırı yağmur yağdı gece. <coughs> Kötü olduk. O yüzden böyle bir hava alacağım. Hem de video başlatayım demek istedim. Ayın kaçı bugün Eren? Al. Söyle. Günü, saati, yolu, kaç saatlik yolumuz var anlat.
yirmi Eylül iki bin yirmi beş. Yeni uyandığımız için tam tarihi belirtemiyorum. Saat dokuz buçuk. Muhtemelen saat sekizde, akşam saat sekizde evde olacağız. Bilgi bu kadar. Değil mi oğlum?
Evet.
Kendi. <laughs>
Gider mi diye. Madem bozacaktın
Neden düzelttin beni?
Artık yoruldu bu beden vicdansız Kafamı neden bıraktın beni?
Seni.
Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden, neden bıraktın?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk ama le...
Çöplüğünüze hoş geldiniz. Gerçekten çöplüğe hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Neydi o ya?
Ne?
Arabanın içindeki pislik.
Hangi?
Bu.
Bu ne?
İndiğimizden beri arabadan çöp atıyorsun ya.
Hayır canım ya, bir tane çöp poşeti attım sadece.
Annem, mutlu musun?
Ne için?
Ne için? Gerçi ne için mutlu olunabilir? Peki, şimdi nereye gidiyorsun?
Dayımlara
Ne yapacaksın dayınlarda?
Alexa açacağım.
Ve aç karnımı doyuracağım.
Aç karnım doyacak.
<laughs> Evet.
Yok.
Çünkü evde bir şey kalmadı. Alışverişe gideceğiz.
Evet. Bu arada ay ben çok fenayım gece.
Ay.
Uraz ben artık bebek değilim. Ben beşik... İyi yaşa bir tanem. Ben beşikte uyumam. Ben bebek değilim dedi dedi ve yanımızda yattı. Böyleyiz şu anda yani ve halim gerçekten çok fena. Kalktım hemen hızlıca bir duş aldım. Saçımı tam kurutamadım. Kurutma makinesi bozulmuş, saç kurutma makinesi. Neyse geç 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 geç. Betül sağ olsun. İşte evde tabii bizim hiçbir şey yok. Bakın evde hiçbir şey yok. Şu anda yeni evlenmiş bir çift ki nasıl ki evine ilk alışverişini yapıyorsa biz de muhtemelen bugün öyle bir şey yapacağız. Çünkü ev sıfır.
Sıvı yağ bile yok.
Bak el freni indirmedim, gördün mü?
Niye? Çünkü el frenin yok.
Niye? Çünkü el freni otomatik.
Me geldi Megane'ı sürüyor ya, el frenini indirmiyor, kaldırmıyor. Böyle değişik <laughs> değişik hareketler. İnsan lükse hemen alışıyor tabii. Neyse Betül de sağ olsun, Allah razı olsun. Yemeğe de çağırmıştı akşam da. Akşam çok yorgunduk ve zaten geç yemiştik yolda. Aç değildik. Sabah kahvaltıya bari gelin dedi. Şu an saat on buçuk falan. Aşkım ekmek alacağız. Fırında.
Ekmek mi?
Hı hı. Şimdi abimlere geçiyoruz Allah'ın izniyle. Orada bir kahvaltı yapacağız. Sonra kahve falan derken eve dönüp acı gerçekler işler.
Nokta com. Nokta com.
Oğlum niye hipnoz oldun gene? Hadi kemerimizi bağlayalım. Acı gerçeklerle yüzleşeceğiz efendim hep birlikte mahalle.
Baba harita.
Hadi bakalım.
Baba harita.
Gazamız mübarek olsun.
Açıyorum.
Bacım, bacım.
Hoş geldiniz bacım.
Serpme, serpme kahvaltı mı yapıyoruz?
Gül yüzüm. Allah senden. <laughs> Bir sevaba girdi şu an, biliyor musun?
Dua ettin mi bana?
Nereye oturacağım ben
Ne?
Önemli olan o.
anne?
Kendimi zorla davet ettirmem dışında sıkıntı yok.
Anne.
Ayıp ediyorsun.
Az daha dem koyar mısın bacım? Sen burada bayağı cimrileşmişsin.
Annesi şu çocuğa, şu çocuğa kulak ver.
Efendim oğlum.
Nereye oturacağım?
Ah sen buna otur.
Hah, bak dayın getirdi. Sen burada bayağı cimrileşmişsin, bunu anladı.
Asla. Ev ekonomisini görünce falan diyor.
<laughs> Neyse. Şuraya bak, bir, iki, üç kişi başı birer tane top peynir. <laughs>
Bunu yapacağını biliyordum.
Ne?
<laughs> Şeyi göster şunu, şunu asıl bomba bu oldu.
Kaymağı bak hemen herkes birer şey. Top peynir kişi başı sayılı.
Sanki burada var takviye.
<laughs> Mustafa abi olmuş mu olmuş.
Oğlum bala bak bala.
<laughs> Neyse.
Bala bak bala.
Bana, bu ne lan?
<laughs>
Bu benim tek seferli. <laughs> Ay Allah'ım daha çok versin. Vallahi Allah razı olsun.
Oğlum hadi ya şaka maka vallahi acıktık ha.
Sandalye. Baba.
Tamam.
Gitmiş ya.
Bulaşıklar tamam yengeciğim.
Eline sağlık bacım.
Ya baba.
Bu ne ya? Arkadaş köyde çalış. Buraya gel çalış.
Ya benim oğlum nerede ya?
Hiçbir şey yapmadım bu arada. Gerçekten hiçbir şey yapmadım.
Uraz, Uraz, Uraz dışarı çıkmış galiba.
Bir mutfağını süpürüverdim.
Uraz yok ha, dışarı gitmiş ya.
Neredesin oğlum? Bu arada Betül şöyle bir kurabiye yapmış. Bu brownie kurabiye ama bunun ortasını oymuş.
Gitmiş ya. Neyse ya.
Buraya ne, ne sosu bu?
Bu benim ayağım mı ya?
Kanka çikolata falan erittim ben. Çikolataları karıştırdım, erittim krema
Aa, o benim.
Heh, çok güzel olmuş.
sosuyla.
Bu benim ayağım mı ya?
Tavsiyedir tavsiye. Hadi gidiyoruz markete hadi.
Eren.
Eren yedi mi?
Günahımız neyse çekelim hadi.
Aa babam
Eren, Eren yemedi ki ondan.
Hadi.
Eren, Eren
Birisi birisi
Eren nasıl
yemedi ki.
var.
yemezsin?
Hadi.
Baba.
Eniştem geliyor diye yaptım ben onu.
Ne oldu lan? Bir kurabiye yiyeceğim lan.
Dikkat et, ayrılıyor.
Oğlum acıyor ya. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Babamla sen beni sen benimle konuşmuyorsun.
Ne? Git.
<laughs> Konuşmuyorsun diyor.
Gideyim mi?
Git. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak.
Küstüm sana.
Git.
Ben gidiyorum artık.
Dur şunu alalım. Şunu şu var dur.
Çarpma kapıyı. Fazla çarpma, cam var.
Artık ben gidiyorum.
<laughs> Yavaş örtüyor bir de.
Gideceğim.
Aşkım çatalla yenmez mi bu?
Ya hadi ya.
Anahtar üstüne kilitlemesin.
Kitlesin.
Kilitleyeceğim, kilitleyeceğim diyor.
Ben babama küstüm.
Tamam gel, annene küsmedin gel. Gel annem. Gel sevgilim.
Aşkım çeker misin artık?
Ha, şey mi yapacaksın?
Güzel olmuş.
Baş... <laughs> baştan baştan bir daha yiyormuş gibi yap. Hadi. Böyle yapacağım.
Güzel.
Oo.
Aa, mükemmel ya, yemin ediyorum ben. Böyle bir şey olamaz ya. İnanılmaz bir şey.
Tamam. Hadi ye de gidelim hadi. Hadi. Hadi.
Tamam yiyeceğim ya, git ya.
Hadi. Hadi. Hadi.
Kanka şimdi paket yapsam.
Hadi.
Ben
Hadi.
Ya aşkım.
Hadi. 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 Hatırladın mı bunu?
sabah da aynısını yapıyor bana.
Hadi.
Ne?
Sabah beni bir korkuttu, uyu, uyu numarası yaptı. Kanki yaklaştım böyle bir anda pat diye bir şey uyandı. Aklım bir tarafıma kaçtı yani.
Sen, hep böyleydi bu. Bu hiç değişmedi ki. Hadi kanka, benim abimdi.
Haydi bak.
Ben mecburdum.
Haydi balım benim balım.
Ben seçemedim. <laughs> Sen niye kaşındın?
Bilmiyordum kanki böyle olacak.
E ben sana söylemedim mi? Güzel değil mi aşkım?
Güzel.
Varım benim aşkım sana ekstra large, sana ekstra large, sana ekstra large.
Ya işte.
Senin boyun kaç?
Uras.
Kilon kaç?
<laughs> Dayını özledin mi?
<laughs> Dur yalama kulağımı.
Peki beni özledin mi?
Beni çok darlıyor ya.
Benim yine balığım yok.
Sen balık alacakmışmışsın yengene, niye almadın?
Hadi aşkım tamam, sana da hepsini ye demedik ya. Hadi.
Hep babama söyleyecekti.
Evet. Bir dahaki.
Ya.
Ya bu ne? Niye biz Testo Taylan izliyoruz sürekli ya?
Baba! Götürelim bana kalacaksın.
Tamam kal burada sen.
Sonra alırsınız.
Sonra sen gelirsin dayımla.
Sen Fener'den bu işi gördün mü lan?
Ne?
Ne kadar aydınlatıyor.
Oo, dünya mıydı? Çok iyi.
Ben gideyim su içeyim.
Vallahi çok güzel.
Orada sekiz tane ampul var normal ampul.
Çok güzel ama. İşte ben böyle bir şey istiyorum. Aşkım.
Lan ampul aşkım.
Bir şarkı çal da dinleyelim aşkım.
Neydi o?
Hadi giyinsene.
Karagül nasıl dans ediyor?
Ki?
Giyinsene.
Karagül.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bilmiyoruz mu onu?
Giyinsene.
Niye?
Hadi bize.
Şimdi değil oğlum, ne şimdi?
Şimdi oğlum.
Oturacağım ben böyle, işim var benim. Gelmeyeceğim şimdi.
Tamam sen otur, sen gel bize.
Çamaşır yıkayayım.
Nerede oturacağım?
Ya lazımsın. <laughs>
İş yapacağız, iş.
Ne işi?
İş yapacağız, temizlik var abi.
<laughs> Evet, Hande'de temizlik var. Hande'ye yapacağız.
Yazıklar olsun. Babam da dedi ki sen ne düşünüyorsun kızım dedi. Betül var dedi. Ama işte yok bu. İşte bunlar hemen değişti hemen.
Suyunu iç, gidiyorum.
Görünme, görünme, görünme. Ben seni sakladım. Ben seni sakladım.
Aman sizle uğraşacağım ya.
Uraz yok.
Analı kızı.
Gaz yok ki.
Uraz yok ki.
Sessiz ol lan.
Oğlum o tuvalete girdi gelene kadar.
Şimdi burada bayılır, bayılır.
Oo.
<laughs> Fenalık geçirir burada.
Hmm. Babam
Resmen bedel ödendi. Bunlar nasıl eve çıkacak oğlum?
bilmiyor.
Ben de bilmiyorum.
Tek tek çıkaracağız.
İnşallah.
Two days later.
Başka ne yazacaksın?
Anne bilmiyor.
Nasıl bilmiyorsun?
Bir şey daha yaz ve göster bana, tamam mı?
Tamam.
Bekliyorum merakla. Ay çok merak ediyorum. Acaba Uraz ne yazacak? Bana nasıl bir sürpriz yapacak? Dın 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 dın. Hala bitmedi mi? Bakayım. Ay annem çok güzel. Canım oğlum. Annem yazan ellerini verene çok şükür. Başka ne yazmak istersin?
E, daha sayfam bitti.
Arkasına yazabilirsin.
Yoksa arkasına yazmak istemiyorum.
Hmm, ama burada bizim kağıtlarımız yok anneciğim. O zaman evimizde devam edersin, olur mu? Olur mu dedim. Peki saçlarını düzeltir misin?
Evimizde var ki.
Evet, almıştım ben sana. Saçlarını düzelt. İstersen onu süsleyebilirsin.
Şimdi çanta yapıyorum onları.
Çanta mı yapıyorsun?
Evet.
Çok merak ettim, bakabilir miyim?
Bak anne.
Ha, sap yapınca çanta oldu. Evet. Çok beğendim. Keşke gerçekten böyle bir çantam olsaydı. Onu da mı çanta yaptın? Hmm, çok güzel oldu.
Baş... Ya gözler.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Bizi burada bağladılar.
Kim bağladı sizi?
Hagılar.
Onlar kim? Öyle birisi yok, hayır.
Bak.
Ama şimdi... <laughs> Büşra! Bir gel. Telefonla gel. Kıpırdamayın. Ona de benim için kendinden vazgeçen kadın. Bakın kim var. Telif yedim ama burada. O kadar da değil Hako.
<laughs>
Bakın bakın.
Hele bakın kim gelmiş.
Bakın kim gelmiş. Gelen benim. Bir tık.
Ben de geldim.
Ben uzaktan geldim ama. En uzak ben geldim.
Ben de çok yakından gelmedim. Ben de küçük. <laughs>
Ben size laf yetiştiremiyorum. Ne var bacım?
İyi bacım, senden ne haber?
Görüşmeyle.
<laughs> Bunları keseceksin değil mi? Kesme.
Hayır, kesmeyeceğim.
Koy, yapıştır.
Hiçbir şeyi kesmiyorum bu kanalda.
Hepsini yapıştır.
Her şey doğal akışında ilerliyor.
Evet.
Evet.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi. Fotoğraf çekilmek için makyaj yaptım. Deliyim çünkü ben. Şimdi makyaj yapmışken de video başladı. <laughs>
Makyaj yapmışken de gelin başı yaptı. Saçını düzleştirmeye üşenmiş. Baktım maşa falan yapıyor.
Hayır ya, böyle tek tek düzleştirmekten.
Ama yakışıyor buna. Ne yapsa yakışıyor.
Sağ, sağ ol bacım, sağ ol.
Ha.
Bacım sağ olsun bize bakıyor. Bize <laughs>
Elim.
Ben
böyle daha iyiymiş ya.
Biz hep buraya artık. Hani kahvaltı,
Evet.
Anne bak elim yok.
organizasyon, doğum günü bir şey. Ne yapıyoruz?
Aynen.
Hop gelin evine. <laughs>
Kanka Allah razı olsun. Şimdi ben de olsaydık muhtemelen ben mutfaktan çıkamayacaktım. Ama oturduğumdan konuştuğumdan bir şey anlamayacaktım.
Aynen, şu an Betül çıkamıyor zaten.
<laughs> Söyle.
Yok, çıkıyorum.
Şimdi ben nasıl
Söyle.
Çıkmıyor değilim.
yiyeceğim elimi?
Söyle.
Sağ olsun görümcem olmasa bunların hiçbirisini yetiştiremezdim.
Ya tamam
Söyle.
Arkadan bir baskı diyor.
Betül, Betül tamam Betül.
Yalan mı?
Arkadan böyle yapıyor.
Yalan mı?
Köyde ayrı baskı, burada ayrı baskı.
Ben ne yapsam yaranamam işte, görümce değil miyim? Adım görümce değil mi? Yaranamıyorum arkadaşlar. Burada durmaz bu. Çok zorlamamak lazım.
Şöyle karşı
Burada da Sinoş'la Uras Joe takılıyorlar.
No.
Ay, evimde ilk defa çocuk ve daha çocuk yüzünden şey böyle hani cıvıl cıvıl.
Evet. Evin
Oyuncaklar da vardı.
Yeah.
Niye kaldırdınız?
Bir.
bir daha dağılsınlar diye. Öyle olunca oynamıyorlar.
Aynen, o bir strateji. O dağıtıyorlar, sen topluyorsun.
Bir, iki.
Dağıtma da bir oyun, evet.
Hadi atlayacağım.
Siz Sinan'la sarıldınız mı hiç?
Atla bakalım.
He?
Aç kolum buraya.
Tamam. Ne yapıyorsun oğlum?
İçeride yatakta bile basmadım onları. Orasının çoraplarının şey koltuk şeyimle aynı olması kılıfım.
Doğru. Ha.
<laughs> Biz sana komple uyumlu gelmişiz ki.
Oğlum. Oğlum.
Kahverengili.
Koltuklar kalsın oğlum. Dayına yazık yavrum.
Dayıma kalsın da.
<laughs>
Dayı kalsın zaten.
Hadi bir el sallayın kameraya birlikte. Ama Sinan gözükmüyor. Gel şöyle. Hadi. Bir, iki, üç. Bir de öpücük atar mısınız?
Like atın de. Like atın, abone olun de.
Like atın, abone olun.
Sinan sen de söyler misin?
Ne?
Like atın diyebilir misin?
Bilmiyorum.
Diyemiyor musun? Tamam.
Beğenin de o zaman.
Maşallah subhanallah. Sinan'a bir maşallah alıyoruz. Allah aşkına Büşra sana mı bakıyorum? Sinan'a mı bakıyorum? Dikkatli baktıkça.
An bana ne?
Zıplamıyoruz yavrum. Evladım, bir tanem, canım, oğlum, oğlum.
Bana. Bana ne?
Zıplamıyoruz oğlum. Git peşimi bırak.
Lan geliyor ben ya.
Öyle işte geldi Büşra sağ olsun. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına.
Kollarına değil, yollarına.
Evet, bak senin de bilmediğin şarkılar vermiş.
Bir dakika, kollarına değil mi? Evet.
Ya.
Hadi atlayacağım.
Olabilir.
Neyse hadi sen çerez merez çıkarmışsın.
Hadi atlayacağım. Hadi atlayacağım.
Nerede onlar?
Orada.
Hadi.
Bizim oturma alanımız orası olduğu için.
Ha, burada mı takılacağız?
Ha, öyle yapalım ya.
Tamam. Oo, Büşra bak, Ordu'dan dalından kokulu üzüm.
Ay dur, tatlıyı koymadık ama.
<gasps> Nerede benim tiramisüm? Kanka onun kabuğunu yeme.
Tiramisu değil ki, cheesecake.
Mu?
Allah seni ne yapmasın.
Ay pardon. Onun kabuğunu yeme, onu şöyle ye bak.
Bunu söylemek için artık çok geç.
Ben kabuklu yiyorum bu arada.
Kabukla da yeniyor ama.
Ağzının tadını bilsen.
Burnumun yemişliğim var.
Aynen. Var.
Var. Yemişliğim var, bilirsiniz.
Var. Evet, yedirmişliğin de var.
<laughs> Artık yemiyorum. Woohoo! Cheesecake'lerce.
Şimdi.
Gelin ya. Yemin ederim gelin ya.
Gelin, evet. En best gelin şu an.
Bu gelin ya. Darısı başına Büşra'm.
Amin.
Allah'ım sen Burak kardeşime hayırlısıyla hayırlı.
Belki.
Evet, devamı getir.
Sağlıklı sıhhatli nasipler.
Amin inşallah.
Amin.
Burak Berat Özkürt sesi çok güzel.
Özkürt ama.
<laughs> Öztürk.
Öztürk aslında da Kürt de olur, sıkıntı değil.
Evet, fark etmez, hepimiz kardeşiz biz.
Hediyemi niye göstermedin?
Büşra bana gitsin iki tane mumlu kalsın.
Ya o zaman ne olsa çok güzeldi.
Ama Betül'e aldığına bakar mısınız? Reklam değildir Madame Coco'dan.
Sen bunu taktın mı diyecektim.
Ha.
Bakmadım.
Onun deliği birazcık küçük anladığım kadarıyla bambu ya. Döndüre döndüre genişliyor galiba.
Olabilir.
Vidasına göre biraz küçük gördüm onu.
Kendime güvenemedim. İnşallah ilk defa yaptım. Gerçekten inşallah tadı güzeldir bu arada.
İnşallah vallahi bilmiyorum, puan vereceğim.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Böyle bir cevap da beklemedim.
Biz yok ilk, ilk bana geldiklerinde
Yok kız güzel olmuştur falan. <laughs>
Çok, evet, gelin evi yapmıştık biz Hande'ye ilk gittiğimizde.
gelin evi. Evet.
Nerede onun videosu?
Instagram'da.
Puanlamıştık biz Hande'yi. Çok keyifliydi bence.
Altı şey ya kanka, o yüzden.
Oğlum dibi çok sert lan.
O yüzden bastıra bastıra.
Niye bu bütün zor işleri ben yapıyor?
Güzelmiş bu.
Ha, koku çok güzel.
Sen görümcesin. Abartma lan. Allah aşkına keyifle bak bir dakika.
Kanka yemin yemin ederim çok sert.
He.
Dur tutayım ben de kanka.
Tut bence de yani.
Tövbe estağfurullah, kendine geçecek. <laughs> Şimdi Allah korusun. Sonra diyecekler ki bilerek yaptım.
Bunun kesilmemiş olma ihtimali bile var. Allah aşkına altına bakacağım.
Tabanın sert olması gerekiyordu ya.
Kesilmiş.
Yok öyle zaten. Şöyle şöyle mi yapsam, şöyle şöyle mi yapsam?
Aman olacak ama ben düzelttim beni.
Nasıl kolayına geliyorsun?
Kolayıma böyle gelir her zaman için. Orhan orantı.
Cemil olabilir mi Cemil?
Ben bir de normalde
Hiç bu kadar dikkatli cheesecake kesimi izlememiştim mesela. <laughs>
bir paket labne alacaktım ben. Tarife hiç bakmamışım. Meğersem dört paket labne gidiyormuş buna.
Oha.
Allah'tan ki Hande orada uygun diye
Bakın yine bak, ben demiyorum, kendi diyor.
üç paket labne aldı. Hani kampanyalıymış. Evde de
Eee?
Hayır.
benim vardı bir tane.
Kanka ben daha önce cheesecake yaptığım için ona çok labne gittiğini
Ha.
Parmağına şey.
biliyorum. Ama bu dedim ki herhalde farklı bir tarif deneyecek. Hem borcamda.
Farklı yapmışım bu arada.
Hani normalde ben kelepçeli kalıpta yapmıştım.
Ha.
Ondan sonra farklı bir tarif herhalde ama yine de dedim ki <laughs> şey indirime girmişti markette.
Ha, görümcelik yapıp da karışmayayım dedim.
Ha dedim ya yok abime dedim Mustafa abi bak dedim çok kârdasın dedim ha dedim. Bir tanesine altmış lira vereceğini üç tanesine yüz on lira veriyorsun dedim, al al dedi. Tabak bunları mı koyayım?
Yanına koymayalım, yine de verebilirim.
Koyalım. Yo yo koyalım.
Sığmaz diyorsan şey yapayım.
Ben, sen nasıl istiyorsun bilemediğimden mütevellit.
Fark etmez bana. Tamam ben tutarım sen.
Benim beceriksizlik seviyesine bakın şimdi.
Bismillah.
<laughs> Şunu şöyle yapıştırsam.
Sus!
Ay çok heyecanlandım, dur.
İnanmıyorum.
Oğlum sen babamla birlikte git çalışmaya başla, sen çok güzel harç yaparsın.
Ay çok istiyorum şu an şuraya yapışmasını.
Oğlum bu kalkmıyor ki, ben güzel kaldırırım normalde.
Gerçekten çıkmıyor. Pislik.
Ne? Ne anladın Yurdagül?
Kötü bir şey anlamadım canım. <laughs> Vallahi yaptım.
Çıktı işte, o kalıp gibi çıktı, ne güzel.
Lan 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 lan.
Ha.
Ay vallahi dağılmamış.
Ya.
Kanka da, çıkmıyor diyorum, diyor ki dağılmamış, seviniyor.
Tabanı da çatlamamış.
Çok güzel olmuş, çok. <laughs>
Güzel yerleştirmişim.
Tadım yapacağız.
Ya kanka sen de gözüksene.
Güzel yerleştirmişim kanka.
Güzel yerleştiriyorsun.
Hep beraber nasıl cheesecake kesiyoruz onu şey yapalım.
<laughs> Şu tabağı tutuyorsun sen.
Ben, onu ben tutayım, dur.
Sen borcamı tut.
İşe yarayayım. İşe yarıyor gibi gözüküyor.
<laughs>
Evet.
Ama ablacığım ben de güzel alıyorum. <laughs>
<laughs> Sesim de çıkmadı. Bu tamam.
Tamam. Bu tabak niçin boş?
Bakayım üç karı becerebilecek miyiz <laughs> çay masasını hazırlamayı?
Ben dedim ki şunlardan sizden çorlarım dedim.
Yoksa bacım ben.
Var lan do
<laughs>
Neylerden?
şey var var.
Geri
Ha, bulursan çorlarsın.
Var.
kalırsa yersin.
<laughs> Kalırsa yer.
Eğer yersen.
Ama bak çok güzel almıyor muyum?
Evet kanki.
Güzel aldın.
Çok güzel alırım.
Bundan sonra almaları, bundan sonra Hande.
Başardık. O zaman biz şimdi asıl <laughs> bir yere sen düşürsen ya onu. <laughs> Beyaz halıların üstüne. Şimdi biz
Anam her yeri de beyaz yapmış.
masamızı kuruyor, çayımızı koyuyor ve muhabbetin dibine vurmaya gidiyoruz efendim.
Neyime güveniyorsan dedi.
Görüşürüz bir sonraki programlarda. Esen kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Ha sen de mi sallıyordun, salla. <laughs>
İçimde kaldı.